İlk önce şundan bir başlayalım. Sıfır geldi gençler. Patladı. Bir daha patladı. Bir daha sıfır geldi. yirmi iki geldi. Devam. sıfır geldi. sıfır geliyor. sıfır geliyor. Bu ne la? sıfır. sıfır. O kadar bastık, sıfır oldu. O zaman kırk fiziksel atağımızı basalım abi. yedi tane ile. yirmiye düşürdük. En üsttekini değiştiriyoruz şimdi. yirmi sıfır kırk üç tane kaldı. Devam. sıfır yirmi U altmış bir. Fena değil. Güzel. dokuz tane daha varmış. Şu en aşağıdaki Magic'i deneyelim abi. Kalanları bankamıza koyarız. Bakalım Magic Stone kaç artacak? altmış bir geldi. Tekte. Bence yeterli bir seviye. Hemen şunu şöyle yapalım. on dokuz tane var. Bakalım yüzde on altıymış. altmış bir sıfır gelirse go. Ne geldi? sıfır geldi. Go. U altmış bir geldi. Bence yeterli bir seviye. Tatlı olur. Hadi be. Koymuşuz. Abicim direkte patlamazsın be. üç geçti. Bir tane şunu deneyelim. Hadi dört.